You can see the writing on the pavement. Young.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi'nin hem mop özellikli hem de vakum özellikli robot süpürgesini tanıtacağım. Xiaomi Dreame D9 diye geçiyor bu ürün arkadaşlar. Bu şekilde kutusundan şarj aleti ve makinenin kendisi çıkıyor. Parçaları da ayrı ayrı olacak şekilde kutusunda mevcut. Şimdi size makineyi kısaca bir tanıtayım. Bir dakika. Makinenin önünde iki tane panel var arkadaşlar. Düğme var. Birisi çalıştırma düğmesi. Bir tanesi de şu şekilde bir düğme mevcut. Eğer ki şarjınız bittiğinde bu beyaz yanan kısım kırmızı renge dönüyor arkadaşlar. Şuradaki olan kısımda bakın toz haznesi var arkadaşlar. Ben tabii kullandığım için, baktığım için <laughs> şu anda dolu içi. Wi-Fi özellikli olduğundan, şöyle göstereyim. Wi-Fi özellikli olduğundan dolayı da telefonunuzla bağlantı kurup çalıştırıyorsunuz bu makineyi. Şöyle yaptığımızda toz hazne kısmını çıkartabiliyoruz. İnanılmaz güzel temizliyor arkadaşlar. Bakın, evi silip süpürmeme rağmen çıkan kiri görüyor musunuz? Biz çok şaşırdık açıkçası. Bunu aynen yerine takacağım. Takması da dediğim gibi çok basit, çok kolay. Şöyle şuradaki klipsine basıyorsunuz ve takıyorsunuz. Şu sensör kısmı arkadaşlar. Bu kısım sensör kısmı. Bu kısım sayesinde yani koltuğa, masanın kenarına falan geldiğinde kendisini ayarlayacak şekilde döndürüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunun bir mop özelliği de var.
Mop aparatını da takıp hem süpürme, bu süpürme işlemi gerçekleştiriyor. Kenardaki köşedeki kirleri alıyor. Bunun sayesinde de temizlik işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın. Bunun buradan çıkartması da çok kolay. Şöyle yanda klipsleri var. Klipslerine basaraktan da çıkartabiliyoruz. Bu mop tarafına şuradaki kısmını açarak su ve yer temizleyici, yüzey temizleyici koyduktan sonra bunları makineye olacak şekilde şöyle
The water compartment has been installed. The water tank has been removed. The water compartment has been installed.
takıyoruz arkadaşlar.
The water tank has been removed. The water
Bütün malzemeleri taktıktan sonra, parçalarını taktıktan sonra telefonunuza yüklediğiniz kurulumla birlikte makinenizi çalıştırıyorsunuz. Ben size şimdi makineyi çalıştıracağım. O şekilde de göstereceğim. Şöyle bir durum var. Bir, böyle mop özelliğinde böyle sulu sulu silmesini beklemeyin arkadaşlar. Sulu sulu silmiyor bir kere. Az bir su bırakarak yavaş yavaş silme işlemi gerçekleştiriyor. İlk önce zaten çalıştırdığınızda makine evde haritalama yapıyor arkadaşlar. Bütün evin her tarafını geziyor. Sizin evinizin haritasını çıkartıyor. Ve daha sonra istediğiniz bölgelerde mesela salonumu temizlemek istiyorum. Salonu göstererek sadece salonun temizlemesine başlatabiliyoruz. Şimdi ben kısaca bir çalıştıracağım size. Bakın. İlk önce böyle bir yavaş yavaş çalışıyor. Daha sonra bir ses artışı başlıyor. Bakın. Şu anda haritalama kendi yönünü ayarlıyor. Şu an hem mop yapıyor hem süpürüyor arkadaşlar. Ayar kısmında suyun seviyesi, makinenin hızını istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi çok çok büyük bir performans, hani böyle hızlı hızlı bir performans beklemeyin. Öyle bir makine değil. Ama kesinlikle güzel temizliyor. Bunu size söyleyebilirim. Dediğim gibi daha önce Dediğim gibi daha önce evi sildiğimiz, süpürdüğümüz halde inanılmaz derecede toz, kir çıkarttı. Mopu değiştirmedim. Gördüğünüz gibi yani o da kirlendi. Demek oluyor ki derinlemesine bir temizlik yapıyor arkadaşlar. Saçaklı halılarda zorlanıyor. Yeri geldiğinde de duruyor. Saçakları aşamıyor. Takıldığı için, tekerleklerine takıldığı için. Böyle bu şekilde bakın, engelleri gördükçe vura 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 yani kendine yön çiziyor arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi hem temizleme yapıyor, yani silme işlemi gerçekleştiriyor, hem de süpürme işlemi gerçekleştiriyor. Bu şekilde evi dönüp dolaşıp silme işlemini yapıyor arkadaşlar. Kullanışlı bir alet. Biz beğendik. Gerçekten de eğer ki çalışan bir bayansanız benim gibi çok işe yaradığını söyleyebilirim. Bu arada ben halıları kaldırdım komple bir evi süpürsün diye. Normalde kaldırmasam da silme işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Silme, süpürme işlemini gerçekleştiriyor. Parçaları çok kolay şekilde çıkartıp temizleyebilirsiniz. Bakın. Salonu silip süpürdüğü için şu anda salonun içinde geziyor. Kenarda, kıyıda, köşede ne varsa alıyor arkadaşlar. Geçebileceği aralıklardan kolayca geçebiliyor. Sorun yaşamıyor. Zaten ekrana da koyacağım. Haritalı sistemde gösterdiğinde evin nerelerini dolaştığını size gösteriyor. Bakın böyle gezebildiği her yerde geziyor.
Geniş bir mop alanı olduğu için temizliği geniş yapıyor arkadaşlar. Şimdi bu böyle temizleme işlemi yapıyor. Evi sildiğinizi, süpürdüğünüzü düşündünüz. Kısa kesmek istediniz. Bakın ben şimdi bunu telefondaki komutla şarj aletine göndereceğim. Komut verdim. Şarj aletini bulmaya çalışıyor şu anda. Bakın. Yuvasını arıyor, yani şarj yuvasını arıyor. Haritalama sistemi yaptıktan sonra istediğiniz bölgede temizlik yapması sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Akıllı bir süpürge. Bakın kendisini şarj aletine yönlendirdi ve şarj olmaya başladı.
Begin charging.
Yine dediğim gibi göstereceğim zaten video aralarında da. Evi haritalamayı yapıyor arkadaşlar. İstediğiniz bölgeye, istediğiniz şekilde temizliğe gidiyor. Çok kullanışlı, çok güzel. Fiyat performansı olarak da biraz yüksek arkadaşlar. Ama değer fiyatına. Başka da bir şey yok. Mop süpürge bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere de tavsiye olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle.